Arkadaşlar, Frekans Elektronik hoş geldiniz. Öncelikle selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar. Hi level kanal tarama çanağımızı kurduk. Kanal taramaya geçeceğiz. Hi level'in kumandası da bu şekilde. Menü tuşuyla sağ sol olmak üzere aşağı iniyoruz. İlk önce Türkçe dilini seçiyoruz. Buradan aşağı inip uydu açık bırakacağız. OK'liyoruz. Ev modu da kalacak. Standart. Eğer anten tipi DiSEqC çift çanak kullanıyorsanız DiSEQC'i bu şekilde açıyorsunuz. Ama tek çanak olduğu için direkt anten tipi direkt olarak yapıyoruz. Burada 11.096, 30.000, bunu da istersen bu şekilde kalsın, istersen istasyon listesi mavi tuşa, kumanda üzerinde mavi tuşa basıyoruz. Burada 12.380 güncel, TürkSat'ın güncel. Bunu seçiyoruz. Ön ayar listesi yüklemek istiyor musunuz? Çıktığında onu yapmayın. Hayır deyin. Ardından menü tuşuna basıp kanalları kaydetmesin. Menü tuşuna basıyoruz, bu tuşa. Tarama iptal etmek istediğinizde emin misiniz? Evet diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Burada arama istatistikleri şebeke türü şu anda hiçbir kanal aramadı. Tekrar burada menü tuşuna basıyoruz. Kanal taramak ister misiniz diyor. Burada menü tuşuna basıyoruz. Buradan kurulum sistemi, TGS kurulumu varsa TGS, eğer TGS yoksa otomatik arama, manuel arama, şebeke arama, analog ince ayar, uydu ayarları. Burada uydu ayarları ilk kurulum yaparsınız. TGS diyoruz. Güncel frekansı bakıyoruz. Burada 12.380, 27.500 çıkıyor ve güncellemeye başlıyoruz. TürkSat güncelleme kurulum sistemi uydu üzerinde hazır olan kanalları paket bir şekilde televizyonlarınıza yükleyecektir. Burada TürkSat kanal listesi HD mi SD? Biz HD seçiyoruz. OK'liyoruz. TürkSat servisleri yükleniyor. Ve 04.08.2022 güncel liste yüklenmiştir. OK'liyoruz. Evet. Evet, şu anda güncelleme bitmiştir. Evet, televizyon açıldı. Kanalımız geldi. Şu anda sıralı bir şekilde TGS yüklenmiştir. Arkadaşlar, öncelikle Bu şekilde basıyoruz.
Raihayı bize vermiş.
Kanal menüye tekrar tıklıyoruz.
Gerçekten
Menüde en önemli nokta ekran, sistem, ekran.
o ekmeği biz yapmadık ama fırında bir pişirme, o üzerine koyduğu
Burada sinema, spor, dinamik. Dinamik hiçbir zaman seçmeyin çünkü enerji tüketimi fazla olduğu için yapıyor.
adaçayının suyunu, raihası.
Burada doğal seçeceksiniz. Bu kadar.
En iyi travasın tadı da bu bezele, anason.
Öncelikle kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız.
Çünkü bunlar çok baskın.
Herkese kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.